Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Gezginler, ülkemizi gezerken gittiğimiz bölgelerde doğa harikası yerleri, antik kentleri görüyor, farklı atmosferleri doyasıya yaşıyor ve biz çok şey öğreniyoruz. Gezilerimiz esnasında bazen bölgelerde oraya ait kültürün ve yöresel ürünlerinin tanıtıldığı şenliklere ve festivallere de denk geliyoruz. Bugünkü paylaşımımız ise İzmir iline bağlı Urla ilçesinde yapılan geleneksel Enginar Festivali. Biz hazırız. Siz de hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Gezginler, geleneksel Urla Enginar Festivali bu yıl yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Nisan iki bin yirmi üç tarihlerinde Urla'da gerçekleştirildi. Urla Belediyesi tarafından organize edilen Enginar Festivali'nin adı bu sene Urla Enginar Günleri olarak değiştirilmiş olup, ülkemizde gerçekleşen büyük deprem faciası nedeniyle bu yıl etkinlik yapılmaması planlanmıştır. İlçe merkezinde bulunan meydanda kurulan standlarda enginar ve enginardan yapılan ürünler ziyaretçileriyle buluşurken aynı zamanda alandaki standların dışında sanat sokağındaki mağazalarda ve oradaki tezgahlarda yiyecek, el işi ürünler ve hediyelik eşyalar da gelen ziyaretçilerin satışına sunuldu. Gezginler, Urla'da organize edilen Enginar Festivali'nin bu sene Alaçatı'daki Ot Festivali ile aynı tarihlerde planlanması, bölgeye gelen ziyaretçilerin bir günde iki festivali ziyaret etmesini sağladı aslında. Festivalde gezmekten yorulan ziyaretçiler ise Urla merkezde bulunan Malgaca Pazarı ile Sanat Sokağı'ndaki kafelerde dinlenerek hem günün yorgunluğunu giderdiler hem de acıkan karınlarını doyurdular. Ege bölgesinin verimli topraklarından toplanan enginar ile diğer ürünlerin tezgahlarda yerini aldığı Enginar Festivali bu senede ülkemizin değişik bölgelerinden gelen binlerce ziyaretçiyle buluştu Urla ilçesinde.
Evet gezginler, Ege bölgesinin iki ayrı değeridir Alaçatı Ot Festivali ile Urla Enginar Festivali. Daha önce de bahsettiğimiz gibi geçtiğimiz yıllarda farklı tarihlerde yapılan iki festival bu yıl aynı tarihlere denk getirilerek bölge esnafının yüzü güldü. Ayrıca ülkemizin değişik bölgelerinden gelen yüzlerce tur otobüsü ve özel araçla gelen on binlerce ziyaretçi de bu değişiklikle iki festivali gezip görme şansına sahip oldukları gibi aynı zamanda Alaçatı, Sığacık, Bademler Köyü, Çeşme gibi bölgenin diğer turistik beldelerini de gezme şansını elde ettiler böylece. Evet gezginler, şimdi sıra sizlerde. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız farklı ve yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.